Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Toprak Almanın dördüncü bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi yükleniyor. Tamam, yüklendi. Evet, en son buradaydık arkadaşlar. Böyleymiş en son. Evet arkadaşlar. Şöyle keşfedelim Slovenya'yı. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Avustralya bura. Bura ne? Bura Katar. Katar. Evet arkadaşlar. Bu bölüm neyi, hangi ülkeye alacağız biliyor musunuz mu? Kırgızistan. Kırgızistan alacağız. Ondan sonra Rusya'nın Özbekistan'ı alabilir miyiz bilmiyorum. Afganistan'ı alabilir miyiz bilmiyorum. Ama şuradan bence şu şehri alalım. Estonya. İyi, kolay Estonya. Şimdi bunların askeri kaçmış? 4, 4, 2. Şöyle yapalım. Sayımızı çoğaltalım oradan. Şimdi saldır abi Kırgızistan'a. Evet arkadaşlar. Ne zamandır video gelmiyor. Bugün tam tamına 7 like gelirse çekeceğim arkadaşlar. Yarın video. Dur, ne olmuş? Endonezya nerede? Endonezya bulamayız bize. Endonezya. Şuralarda filandır. Endonezya. Şuralarda. Çin'in yakınlarında biliyorum. Endonezya. Laos. Endonezya burada değil mi? Kamboçya. Bura nere? Tayland. Endonezya nerede lan? Bura mı? Singapur. Endonezya bulamadık ya. Bir şey yok. Bir şey olmaz. Endonezya bulamadık. Evet. Şimdi Kırgızistan'a biraz daha şöyle asker yollayalım. Tamam, Kırgızistan'ı aldık.
Evet, üretimini tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar nereye alalım? Nereye, nereye, nereye? Çobanı alalım arkadaşlar. Çoban. Şu anda askeri gücümüz o kadar çok ki. Çobanı alabiliyoruz. Bir yok alamıyoruz. 5 5. Yok alabiliyoruz. Saldır. Lan Kongo. Kongo Cumhuriyeti'nin şeymiş ya gemisi. Bu ne lan? Az kalmış bunlar. 10 bu. 7 idi. Ay 10'du. Ben şöyle yükseltelim arkadaşlar. Sadece asker yükseltilmiyor çobanda. Bu ne lan? Ekvador yine. Ekvador. 5, 10, 29 dahil ederiz. Buraya da alalım. Ekvador'u da alalım. İspanya'ya gezelim. İspanya şuralarda toprağı vardı arkadaşlar. Onları yapmamışlar. Ama daha eskiden. Eskiden var mıydı bilmiyorum. Ekvador'da aldık. Şimdi en son nereye alalım? En son Hindistan mı? Endonezya şura mıyız? Şura mısı? Şura mı? Endonezya. Bakıyoruz. Filipinler. Şura kolaydı bence. Şura kolay. Papua Yeni Gine. Bu ne lan? Hep çok çıkıyor. 4 4 2. Şu anda bunlar dünyanın en az askerleri var arkadaşlar. Dünyanın en az askerleri var. Ben öyle biliyorum arkadaşlar. Evet, geliyoruz. Geliyoruz. Bu son işgal olsun arkadaşlar. 2 dakikada kazanıyoruz. Yeni Gine'ye şöyle asker. Ondan sonra üretim. Ve tamam arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 7 like gelirse bu videoya yarın video çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.